Hepinize merhabalar. Kahramanmaraş'ta yaşadığımız iki büyük deprem felaketinden sonra ünlü isimlerden destekler art arda gelmeye devam ediyor. Destekler gelmeye devam ederken şarkıcı Ebru Polat sosyal medyadan e, dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Daha doğrusu bir isyanda bulundu. Şarkıcı Ebru Polat sosyal medyadan yaptığı açıklamada şu ifadeleri dile getirdi. Böyle bir günde güzellik salonlarınızın, ürünlerinizin sosyal medyada sponsorlu reklamını çıkarıyorsunuz. Sizin o yağmacılardan hiçbir farkınız yok. Fırsatçı şerefsizlersiniz siz ya. Sizin gibi insanlara tahammülüm kalmadı. Sizlere ya sabır çekmekten bıktık şeklinde bir paylaşım yaptı. Son derece haklı bir serzenişte bulunmuş. Kendisinin bu isyanını ve kızgınlığını sonuna kadar destekliyoruz.